Arkadaşlar merhaba. Ara ara elimde olan modellerimden de satışa çıkarmak için sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Bu da elimde hazır bekleyen bir modelim. Kız bebeklerimiz için hazırladığımız tığ işi bir battaniyemiz var. Birazcık daha süsleme işlerim olacak. İşte kenarının kurdelasını yapacağım. Belki başka bir şeyler daha yapabilir miyim onu bilemeyeceğim ama bir kurdele de yeterli geleceğini düşünüyorum. Elimde böyle güzel bir bebek battaniyesi var. Kız çocuklarımız için, kız bebişlerimiz için. Eğer almak isteyen olursa DM'den bana yazarsa sevinirim arkadaşlar. Battaniyemiz bu şekilde tığla örülmüş bir battaniye. Kenarına böyle açık bir renkle oyasını gittik. Aralarına da şu şekilde kurdela geçirerek köşelerine fiyonk yapacağım. Battaniyemiz elimde hazır. İsteyen arkadaşıma da kargolayacağım. Çünkü hazır. Hemen bekliyor arkadaşlar. Elimde bazen böyle modellerim var, örgülerim var. Bunları da zaman zaman sizlere tanıtıp satışlarını yapmak istiyorum. Alacak arkadaşım olursa iletişime geçsin. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.